Sakin ol, inşallah bitireceğiz. Dur bakalım. Şöyle dua et bakalım Yusuf. De ki Allah'ım anneannemin ruhunu huzura kavuştur, günahlarını affeyle.
Allah'ım anneannemin ruhunu huzura kavuştur, günahları affeyle.
Günahlarını affeyle.
Allah'ım anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım anneannemin huzur, ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım.
Devreye girmesine izin verme. Sen duaya e, devam et.
Allah'ım.
Vücudunda devreye girmeye çalışıyor. Sen dua ederken engellemeye çalışıyor, değil mi?
Evet.
Sen ısrarla duaya devam et.
Allah'ım anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle.
Anneannen için dua.
Allah'ım anneannemin ruhunu huzuruna kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım anne, anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle. Allah'ım
Devreye girmesine izin verme.
anneannemin ruhunu huzura kavuştur ve günahlarını affeyle.
Onun işlediği bütün günahlar için
Onun işlediği bütün günahlar için
ben sana tövbe ediyorum.
ben sana tövbe ediyorum.
Estağfurullah ya Gaffar.
Estağfurullah ya Gaffar.
Estağfurullah.
Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar.
Bu dua seni rahatlatıyor. Enerjiyi vücutta zayıflatmaya başladı, değil mi?
Evet.
Devam et. Estağfurullah ya Gaffar.
Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar.
Devreye girmesine izin verme.
Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar. Estağfurullah ya Gaffar.
Allah'ım sen affedicisin
Allah'ım sen affedicisin ve affetmeyi seversin.
ve affetmeyi seversin. Sen anneannemin ruhunu huzura kavuştur.
Sen anneannemin ruhunu huzura kavuştur.
Günahlarını affeyle.
Günahlarını affeyle.
Şahit ol ki ben anneanneme, anneme ve tüm ölmüş akrabalarıma
Şahit ol ki ben anneanneme, anneme ve tüm ölmüş akrabalarıma
dünya ve ahiret,
dünya ve ahiret, geçmiş ve gelecek tüm haklarımı helal ettim.
geçmiş ve gelecek tüm haklarımı helal ettim.
Helal ettin mi?
Helal ettim.
Helal ettin mi?
Helal ettim.
Şahit ol ya Rabbi de üç kez.
Şahit ol ya Rabbi. Şahit ol ya Rabbi. Şahit ol ya Rabbi.
Bir kere daha dua et. Allah'ım.
Allah'ım.
Anneannemin ruhunu huzura kavuştur.
Anneannemin ruhunu huzura kavuştur.
Onun günah ve kusurlarını affeyle.
Onun günah ve kusurlarını affeyle.
Onun adına ben sana tövbe ediyorum.
Onun adına ben sana tövbe ediyorum.
Şüphesiz sen tövbeleri kabul edensin.
Şüphesiz sen tövbeleri kabul edensin.
Estağfirullah ya Gaffar.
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 Devam et.
Estağfirullah ya Gaffar. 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 Estağfirullah ya Gaffar.
Allah'ım onun günahlarını Settar isminle ört.
Allah'ım onun günahlarını Settar isminle ört.
Ya Settar.
Ya Settar.
Bir rahmetike.
Bir rahmetike.
Ya Erhamer Rahimin.
Ya Erhamer Rahimin.
Estağfirullah.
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 Allah'ım.
Allah'ım.
Okuyacağım Kur'an'dan
Okuyacağım Kur'an'dan
hasıl olacak sevabı anneannemin, dedemin ve tüm ölmüş akrabalarımın ruhlarına hediye ediyorum.
hasıl olacak sevabı anneannemin, dedemin ve tüm ölmüş akrabalarımın Ruhlarına hediye ediyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Errahmanirrahim.
Errahmanirrahim.
Maliki yevmiddin.
Maliki yevmiddin.
İyyâke na'budu
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
ve iyyâke nestaîn. İhdinas
İhdinas sıratal müstakim.
sıratal müstakim. Sıratal
Sıratal lezîne en'amte aleyhim
en'amte aleyhim Bağırmadan kendini kontrol et. Gayril mağdubi
Gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
aleyhim veleddallin. Amin.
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 Ellerini yüzüne getir. Amin de.
Amin.
Şu an enerji biraz zayıfladı. Biraz daha rahat mısın şu an?
Daha iyiyim.
Özellikle onu dua etmeni istemiyor ve kasıyor değil mi?
Şeyde çok fazla üzerinize geliyor anladığım kadarıyla. Geçmiş insanların ruhları, huzuru konusunda.
Deyince hı hı.
Evet, bir huzursuzluk var anladığım kadarıyla.
İçindeki bir şey bana saldırmak ve parçalamak istiyor değil mi?
Evet.
Ama saldırma ruhsatı yok. Bir şey onu tutuyor.
Evet. Sınırları var.
Bir yerde bir yerde kalıyor. Sınırda kalıyor yani.
Evet.
Kalsın biraz daha bakayım. Ölünceye kadar beklesin. <laughs>
<laughs> Anlamıştır kafasının ezileceğini muhtemelen.
Yani ecelinin geldiğini hissetti.
Evet.
Bakalım duanı. Allah'ım.